Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Skywars'a devam ediyoruz arkadaşlar. O ne biçim bir Skywars işi ya? Bugün aslında ben Serhat abiyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Ama yayınlar mıyım bilmiyorum. Bugün dediğim gibi Skywars oynayacağız ama bir açıklamam var size. Arkadaşlar, niye video gelmiyor? Yani mesela ben en son videomu galiba bir ya da 2 hafta önce atmıştım. Oo, çok fazla ses var. Hemen şunun sesini bir kısalım. Ah, tamam. Önceki yeni video çekme programımla çekiyorum şu anda. Önceki zaten bayağı bir sorun çıkardı bize. Hadi gel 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 gel. Selamun aleyküm. Abi bunlar niye nasıl böyle vuruluyor ya? Al işte ya. Yemin ederim sinir oluyorum ya. Hemen ikinci roundumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci roundumuza girdim. Evet. Hadi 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 abi. Hadi hadi hadi. Allah. Arkadaşlar daha yeni kalktım ve <laughs> hala biraz açıkçası uykum var. Sizin için uykumu feda ediyorum. 60 FPS'ye çıkıyor ya. Ben şunu 40 FPS'ye sabitlesem ne olur? Olmaz. Çünkü kasıyor. Oha. Bu 8'de olsun ya. Ben şimdi bu hayvan gibi çıkar FPS. Neyse. Haydi başla artık. Bu şarkıyı herkes biliyordur.
Aa, yollar var ama ya gerek gibi. Şu yolları arkadaşlar ben artık başka bir serverda oynayacağım. Lütfen bir premiumsuz server yazın bana aşağıya yorumlara. Oha! Adamla 5713 puan varmış lan. Ah, kalbim. Şimdi bu 850 yuh. Oh oh ah. Taş kılıç yuh. Yuh. Ben buna 500 puan vermem. Buna da vermem. Aa, buna 1500 veririm ama. Haydi hemen başla. Bu arada arkadaşlar kullandığım tek pack'i sorarsanız Faithful, Fatih mi? Faithful herhalde. Fatih Full mu ne öyle bir şey. Bilmiyorum tam. Anlarsınız 32 çarpı 32 onu kullanıyorum. Ya şuradan bir insan gibi doğru düzgün bir şey çıkmıyor. Çıkmıyor ne? Çıkmıyor. Al işte bak yine diamond kılıç çıkmalı. Buradaki benim chest'im. Ya kafayı yiyeceğim. Bir de yay çıksın bari ya. Ha zaten varmış. Düş bakayım sen. Düş bakayım. Hop. Bende sonsuzluk var. Kassam bile işlemez. Adam yemin ederim. Şşt. Arkadaşlar kusura bakmayın. Son roundumuz. Hiç kazanamıyoruz. Anlamıyorum. Kafayı yiyeceğim. Bir kere de takımlıya girelim. Takımlıya girah. Bunu Serhat abiyle çekmeyi harbiden çok istiyorum arkadaşlar. Böyle.
Haydi başla yavrum. Ben normalde kazanırdım arkadaşlar. Video dışında sürekli kazanırdım. Ama burada bir adamlarda bir şey var. Ben de o yüzden başka bir serverda oynayacağım. Premiumsuz bir server yani söyleyin arkadaşlar aşağıda. Kendi craft'tan bıktım. Yani bir de ben burada Egg Wars çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Prolar 6'ya mı? Haydi başla. Son 10 saniye. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yaşasın 2017. 10 saniyede 2017'ye giren çocuk. Abi o neydi lan? <coughs> Sana da. Topladım hepsini. Za, XD, XD. Diamond set. Diamond set. Yumruk güç. Al. Ay. Al. Lan. Al. Allah ceza. Tövbe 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 tövbe. Başla bak. Hop. Vurduğum anda ölürsün. Öldün. Setini giy. Setini giy. Bu öldü. Ve öldü. Koru beni.
Ara sıra ay hiç konuşmadım ya. Koruma 4 aynıymış. Hatta biz şunları bir birleştirelim. Aa, bu birleştirince normale dönüyordu değil mi? Unuttum ya, neyse. Lan. Lan oğlum. Heh, tamam. Hop. Hop. Pardon. Koru lan beni. Geliyorum Pikachu. Hop. Allah Allah. Ay. Ay. Ay yemin ederim oradan düşmeyeyim diye doğurdum yani, affedersiniz. Lan! Anam! Sen mi vurdun lan beni? Bak. Hop. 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 Ay vuramadım lan. Ya Allah. Hepsi boşa gitti lan. Adam ortadakileri sömürdü. Aha uçtu. Yanımda bir Ender Pearl olaydı. Olaydı da olaydı. Bu roundu kazanacağız. No. Yaşıyorum. Allah belanı versin. Küfür etmek istiyorum ama etmemeye çalışıyorum. Böyle oyunu Evet arkadaşlar, izlediğiniz için ellerinize sağlık. Videoyu beğenip yorum atmayı ve özellikle de abone olmayı unutmayın. <clears throat> Görüşürüz. Bay bay.